Frail.
Çelimsiz.
Presidential.
Başkanlık, başkanlığa ait.
Architectural.
Mimari, mimarlık ile ilgili.
Look up to.
Saygı göstermek.
Controversial.
İhtilaflı, tartışmalı.
Resemble.
Benzemek.
Dependable.
Güvenilir, bel bağlanabilir.
Tobacco.
Tütün.
Chamber.
Bölme, oda, yatak odası, mermi kabı.
Weave.
Dokuma, örgü, dokumak.
Disturbing.
Rahatsız edici.
Prevention.
Önleme, korunma, önlem.
Tribute.
Takdir, övgü.
Chunk.
Parça.
Structural.
Yapısal.
Lesbian.
Lezbiyen.
Surveillance.
Gözetim, izleme.
Look into.
Soruşturmak.
Grow apart.
Bir ilişkide ayrı düşmek.
Essence.
Öz, esas.
Stink.
Çok kötü koku.
Precise.
Kesin, tam, kusursuz.
Stimulus.
Uyarıcı, uyandırıcı.
Svelte.
Zarif, ince yapılı.
Gifted.
Yetenekli.
Auditions.
Seçmeler.
Supplement.
Ek, ilave, tamamlamak.
Premiere.
Başbakan, en önemli.
Unprotected.
Korumasız.
Assassination.
Suikast.
Tribute.
Takdir, övgü.
Stink.
Çok kötü koku.
Assassination.
Suikast.
Svelte.
Zarif, ince yapılı.
Presidential.
Başkanlık, başkanlığa ait.
Structural.
Yapısal.
Look up to.
Saygı göstermek.
Premier.
Başbakan, en önemli.
Surveillance.
Gözetim, izleme.
Dependable.
Güvenilir, bel bağlanabilir.
Grow apart.
Bir ilişkide ayrı düşmek.
Unprotected.
Korumasız.
Disturbing.
Rahatsız edici.
Resemble.
Benzemek.
Auditions.
Seçmeler.
Essence.
Öz, esas.
Controversial.
İhtilaflı, tartışmalı.
Architectural.
Mimari, mimarlık ile ilgili.
Gifted.
Yetenekli.
Stimulus.
Uyarıcı, uyandırıcı.
Look into.
Soruşturmak.
Chunk.
Parça.
Prevention.
Önleme, korunma, önlem.
Precise.
Kesin, tam, kusursuz.
Supplement.
Ek, ilave, tamamlamak.
Frail.
Çelimsiz.
Tobacco.
Tütün.
Chamber.
Bölme, oda, yatak odası, mermi kabı.
Weave.
Dokuma, örgü, dokumak.
Lesbian.
Lezbiyen.
Premier.
Başbakan, en önemli.
Chamber.
Bölme, oda, yatak odası, mermi kabı.
Surveillance.
Gözetim, izleme.
Precise.
Kesin, tam, kusursuz.
Svelte.
Zarif, ince yapılı.
Weave.
Dokuma, örgü, dokumak.
Gifted.
Yetenekli.
Controversial.
İhtilaflı, tartışmalı.
Prevention.
Önleme, korunma, önlem.
Dependable.
Güvenilir, bel bağlanabilir.
Lesbian.
Lezbiyen.
Grow apart.
Bir ilişkide ayrı düşmek.
Structural.
Yapısal.
Tobacco.
Tütün.
Tribute.
Takdir, övgü.
Assassination.
Suikast.
Architectural.
Mimari, mimarlık ile ilgili.
Disturbing.
Rahatsız edici.
Chunk.
Parça.
Unprotected.
Korumasız.
Look into.
Soruşturmak.
Resemble.
Benzemek.
Stink.
Çok kötü koku.
Look up to.
Saygı göstermek.
Stimulus.
Uyarıcı, uyandırıcı.
Essence.
Öz, esas.
Supplement.
Ek, ilave, tamamlamak.
Frail.
Çelimsiz.
Presidential.
Başkanlık, başkanlığa ait.
Auditions.
Seçmeler. Başbakan, en önemli.
Premiere.
Bölme, oda, yatak odası, mermi kabı.
Chamber.
Gözetim, izleme.
Surveillance.
Kesin, tam, kusursuz.
Precise.
Zarif, ince yapılı.
Svelte.
Dokuma, örgü, dokumak.
Weave.
Yetenekli.
Gifted.
İhtilaflı, tartışmalı.
Controversial.
Önleme, korunma, önlem.
Prevention.
Güvenilir, bel bağlanabilir.
Dependable.
Lezbiyen.
Lesbian.
Bir ilişkide ayrı düşmek.
Grow apart.
Yapısal.
Structural.
Tütün.
Tobacco.
Takdir, övgü.
Tribute.
Suikast.
Assassination.
Mimari, mimarlık ile ilgili.
Architectural.
Rahatsız edici.
Disturbing.
Parça.
Chunk.
Korumasız.
Unprotected.
Soruşturmak.
Look into.
Benzemek.
Resemble.
Çok kötü koku.
Stink.
Saygı göstermek.
Look up to.
Uyarıcı, uyandırıcı.
Stimulus.
Öz, esas.
Essence.
Ek, ilave, tamamlamak.
Supplement.
Çelimsiz.
Frail.
Başkanlık, başkanlığa ait.
Presidential.
Seçmeler.
Auditions.
Parça.
Chunk.
Lezbiyen.
Lesbian.
Başkanlık, başkanlığa ait.
Presidential.
Bir ilişkide ayrı düşmek.
Grow apart.
Soruşturmak.
Look into.
Yetenekli.
Gifted.
Çok kötü koku.
Stink.
Mimari, mimarlık ile ilgili.
Architectural.
Rahatsız edici.
Disturbing.
Ek, ilave, tamamlamak.
Supplement.
Çelimsiz.
Frail.
Takdir, övgü.
Tribute.
Seçmeler.
Auditions.
Suikast.
Assassination.
Korumasız.
Unprotected.
İhtilaflı, tartışmalı.
Controversial.
Zarif, ince yapılı.
Svelte.
Benzemek.
Resemble.
Bölme, oda, yatak odası, mermi kabı.
Chamber.
Yapısal.
Structural.
Tütün.
Tobacco.
Gözetim, izleme.
Surveillance.
Güvenilir, bel bağlanabilir.
Dependable.
Dokuma, örgü, dokumak.
Weave.
Öz, esas.
Essence.
Kesin, tam, kusursuz.
Precise.
Saygı göstermek.
Look up to.
Uyarıcı, uyandırıcı.
Stimulus.
Başbakan, en önemli.
Premier.
Önleme, korunma, önlem.
Prevention.
Çok kötü koku.
Stink.
Zarif, ince yapılı.
Svelte.
Güvenilir, bel bağlanabilir.
Dependable.
Ek, ilave, tamamlamak.
Supplement.
Dokuma, örgü, dokumak.
Weave.
Tütün.
Tobacco.
Yetenekli.
Gifted.
Uyarıcı, uyandırıcı.
Stimulus.
Rahatsız edici.
Disturbing.
Başbakan, en önemli.
Premier.
Saygı göstermek.
Look up to.
Bir ilişkide ayrı düşmek.
Grow apart.
Gözetim, izleme.
Surveillance.
Mimari, mimarlık ile ilgili.
Architectural.
Öz, esas.
Essence.
Önleme, korunma, önlem.
Prevention.
Benzemek.
Resemble.
Kesin, tam, kusursuz.
Precise.
Parça.
Chunk.
Yapısal.
Structural.
Takdir, övgü.
Tribute.
Çelimsiz.
Frail.
Bölme, oda, yatak odası, mermi kabı.
Chamber.
İhtilaflı, tartışmalı.
Controversial.
Suikast.
Assassination.
Lezbiyen.
Lesbian.
Korumasız.
Unprotected.
Seçmeler.
Auditions.
Başkanlık, başkanlığa ait.
Presidential.
Soruşturmak.
Look into.